Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Lütfen abone olup beğen tuşuna basıp bana destek olmayı unutmayın. Bugün Elif Miray ile birlikte ne yapıyoruz?
Polly Pocket oynuyoruz.
Miray giydirecek. Ben de ona puan vereceğim. Hadi bakalım başlıyoruz. İlk kombinimizle başlayalım.
İlk önce şu şekilde bebeğimizi bir gösterelim.
Biraz daha aşağıya tut. Biraz daha. Dur ben şöyle şey yapayım. Hı. Evet. Şimdi sen onu kombinleyeceksin. Biz de bekliyoruz. Bakalım Miray nasıl bir kombin seçecek.
Bakın bu şekilde öğrenci oldum. Hadi şimdi başlayalım. Ben bir dahaki sefere oyunda aynı giydirmiştim. Pembe ve turuncu giydirmiştim. Bu yüzden anneme hiç söylemiyoruz.
Ama annem bunu izleyecek.
İyi.
YouTube'a koyacağız ya bunu. Haliyle görmüş olacak. Hadi bakalım.
İşte ben ilk önce şu.
Miray'ın her giydirdiği kombine ben puan vereceğim.
Tamam. Hızlıca giydiriyoruz. Sizi hiç bekleyin.
Ve sonunda Miray söz verdi. Hiçbir şekilde alınmayacak. Bu arada bugün Miray'ın doğum günü. O yüzden de bu hediyesi de Miray.
Evet ama gerçekten yarın doğum günümdü. O yüzden yarın ben okula gittiğim için.
Herkes hediyesini önceden verdi.
Evet, herkes hediyesini önce ver. Annemin oyunu Polly Pocket olduğu için annem de bana verdi. Sonra
Biz o sırada Miray'ı bekleyelim.
hemen. Tamam. Şimdi ayak.
Bir de ayakkabı seç bakalım.
Yok, çok mor mor. Ay bayıldım şu yeşile.
Şimdi Miray'ın kombinine puan vereceğim. Bekliyorum sabırsızlıkla. Ve sonucunda Miray alınmayacak bana. Şöyle ben tutayım. Göster bir.
İşte benim kombinim bu.
Şimdi ben puan veriyorum. 10 üzerinden 6 veriyorum. Neden 10 üzerinden 6 veriyorum? Ayakkabısını uyumlu bulamadım. Hani sarı kullansaydın, hani bu morun üstünde sarılar var ya. Şöyle ayrıntılı gösterelim. Bir dakika. Sanki sarı ayakkabı daha çok yakışırdı. O yüzden. Şimdi başka bir kombine geç bakalım.
Tamam.
Şimdi daha iyi sonuçlar alacağız. Ben inanıyorum. Çünkü Miray'ın kombin zevki çok güzel değil mi?
Evet, ilk önce şunu.
Tüm kıyafetlerini kendi seçmeye başladı artık.
Evet, hiç kimse artık yapılmıyor. Şimdi başlıyoruz. Bakın şu şekildeki montu var. Şimdi başlıyoruz. Tamam. Ay, iki bacağını da giy.
Bu sefer biraz daha uyumlara dikkat et lütfen.
Tamam. Hepsini mavi yaparsan puanım nasıl olur?
Hepsi mavi olmasın. Biraz değişiklikleri seçelim değil mi? Değişik şeyler olsun.
Evet.
Üstüne ne giydirmeyi düşünüyorsun?
Dur. Bak sen de.
Şu an için çok güzel gidiyorsun. Ben çok beğendim. Üstüne çok düzgün bir şey seçmen lazım.
Şimdi. Bir bak.
Bence morlu bir şey yakışır gibi. O biraz koyu mu kaçar? Bir denesene. Şöyle bir üstünde bak istiyorsan. O biraz koyu kaçar gibi teyzeciğim. Yok, hiç bence deneme. Açık mor daha güzel gibi olur.
Ama o zaman puanım yine o.
Hayır, bu sefer güzel bir puan alacaksın. Çünkü ben çok beğendim bu sefer.
Durum ikincisi göz kırpacağım.
Şimdi getir bakalım. Şöyle ayrıntılı gösterelim. Ben bu sefer sana 10 üzerinden 10 veriyorum. Çok beğendim. Getir bir daha gösterelim. Gayet güzel, uyumlu olmuş.
Evet aklıma.
Hadi bir kombin daha deneyelim. Sonra veda edelim bugünlük.
Çünkü gidiyoruz.
Maalesef sokağa çıkma yasağı var değil mi?
Evet. Ama evde yine oynarken seni atarım.
Tamam. 9'da sokağa çıkma yasağı başlıyor değil mi?
Evet. Şimdi.
Hadi bakalım, çok güzel bir kombin daha bekliyoruz senden. Bu sefer de böyle bir elbise falan mı giydirsek?
Bence de. Bence etek mi?
Hadi bakalım seçelim neler var. Şöyle bir bakalım.
Bakalım etek giydirelim mi?
Tamam, etek giydir. Etek giydirmedik değil mi hiç?
Giydirdik, şunu giydirdik.
Aslında elbise deneyebilirdim bu sefer de.
<laughs> Aa, böyle düşmüş, hemen şu şekilde yapalım. Şimdi belki size göstermediğim bir elbise olabilir. O yüzden ben şu elbiseyi daha beğendim. Şöyle hemen
Hangi ayakkabıyı giydireceksin ona?
bilmem. De çok seçenek var.
Sanki mor ayakkabı mı güzel olur?
Yine mi mor ayakkabı?
Ama işte yine yeşil tonunda bir elbise seçtiğinden dolayı böyle. Hani pembe giydirseydin keşke sarı ayakkabıyı bir denerdik. Neyse, ben şu an karışmayayım. Çünkü sonra puan vereceğim. Sen kendi zevkine göre seçebilirsin. Miray bir de verdiğim puanları alınmayacağını söz verdi. Değil mi Miray?
Evet.
Dırı dırı.
Bakalım. Şimdi ben kaç puan veriyorum biliyor musun?
Kaç?
Bu sefer 10 üzerinden 8 veriyorum. Neden diyeceksin? Biraz böyle ayakkabı çok açık kalmış gibi. Şuradaki bir mavi ayakkabıyı deneyelim mi birlikte? Evet, mor yakışırdı ama tonları sanki uymadı. Bence bu mavi ayakkabı çok daha güzel oldu. Ne düşünüyorsun Miray? Şimdi 10 üzerinden 10 verebilirim işte. Getir bakalım. Şöyle gösterelim. Süper. Ben çok beğendim. Şimdi 10 üzerinden 10 oldu. Hadi Miray üfle bakalım. Dilek diledin mi?
Hangi değil?
Bir tane dilek dile öyle üfle. Bir daha.